Herkese merhaba arkadaşlar. Doğa Bilim ve İnsan kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik ve çok lezzetli bir kurabiye yapacağız. Ee, sadece üç malzeme kullanacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım isterseniz. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz iki su bardağı sıvı yağ, iki su bardağı pudra şekeri ve altı su bardağı un. Ee, arkadaşlar biz iki ölçek yaptık. Siz isterseniz e, ölçekleri yarıya indirebilirsiniz. E, tamamen o size bağlı bir şey. Arkadaşlar ilk olarak sıvı yağ ve pudra şekerini güzelce karıştırmakla başlıyoruz işe. Daha sonra da unumuzu ilave edeceğiz. Başka hiçbir malzeme kullanmıyoruz. Dediğim gibi çok pratik ve çok da lezzetli oluyor arkadaşlar. Kesinlikle denemelisiniz. Arkadaşlar şu anda yoğurma işlemimiz bitti. Çok güzel bir hamur elde ettik. Siz de görüyorsunuz. Sıra şekillendirme aşamasına geliyor. Arkadaşlar ceviz büyüklüğünde aldığımız hamurdan e, hafiften parmaklarımızla bastırarak gördüğünüz gibi şeklimizi veriyoruz. E, hafiften uzunlamasına bir şekil oluyor ve birazcık üzerine baskı uyguluyoruz. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar çatal yardımıyla da güzelce şekillendireceğiz. Evet arkadaşlar, biz ilk şeklimizi verdik. Sizin için bir tane daha şekil göstermek istiyoruz. Yine ceviz büyüklüğünde aldığımız bir hamur parçasını elimizde yuvarlak hale getiriyoruz. Ve üzerine e, bizde olan bir aparat vardı ve onunla güzelce baskı uygulayıp hoş bir şekil çıkarttık. Siz de evinizdeki aparatlarınızla bu şekilde değişik değişik kurabiyeler elde edebilirsiniz. Görünüş olarak da gayet hoş gözüküyorlar.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerimizi fırından aldık. Gördüğünüz gibi çok fazla üzerleri böyle yanmıyor. Kendi renginde kalıyor diyebiliriz. Biz hemen süsleme aşamasına geçelim. Biz süslemek için arkadaşlar beyaz çikolata ve ceviz kullandık. Siz de isterseniz normal çikolata kullanabilirsiniz, beyaz çikolata kullanabilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize göre bir şey. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdiden herkese afiyet olsun diliyorum. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.